Havada güneş var ama yağmur yağıyor. Sığındık böyle bir perdenin altına, şemsiyenin altına.
Eski Türk filmlerindeki gibi oldu. Arkada güneş var.
<laughs> Hay Allah'ım. Bir hava alalım diye çıktık evden. Onda da yağmura yakalandık. Atayı da babaanneye bıraktık. Babaannesiyle kaldı. Biz de şimdi <laughs> yağmura yakalandık. Selam, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Derken neyse ata sesleniyor sandım. Valla yağmur yağıyor şu anda. Bir eve bir şeyler lazımmış. Bir markete kadar gidiyorum. Valla biz böyle yaz diye böyle yazlık kıyafetlerle geldik. Balıkesir'in kışına tutulduk resmen. Şimdi bir aşağıdaki marketleri gezeceğim. Canım sıkıldı, ne var ne yok bir bakayım. Sonra zaten eve döneceğiz, yemek yiyeceğiz. Balıkesir'deyiz hala. Çıkamadık Balıkesir'den. Şurada oturayım 2 dakika çiçeklerin arasında. Balıkesir'den çıkamadık. Arabamız arıza yaptı. Motorunda arıza var. O yüzden burada sanayide şu anda arabamız. Dün bıraktık pazartesi. Cuma ya da cumartesi çıkacak. Arabasız da bir yere gidemiyoruz. Hani valizimizi alıp gideriz ama boncuk var. Boncuğu nasıl alacağız? Hani kafesiyle kabul ederler mi? Otobüse bilemiyoruz. Burada da zaten yabancı <laughs> yerde değiliz. Ailelerimizin yanındayız. O yüzden kalıyoruz. Yani arabamızı bekleyeceğiz. Arabamızın tamir olmasını bekleyeceğiz. Ve inşallah çok uzamaz. Çünkü bizim hani beklediğimizden biraz daha şey çıktı. Ya motor açıldı şu anda, yani öyle bir durum var. Biraz modumuz düştü, motivasyonumuz da düştü. Çünkü hani ekonomik olarak da beklemediğimiz bir <laughs> şeydi açıkçası. Şimdi böyle bayağı bir köşesine para sıkışmış yani bizden biraz şey bekliyor. Öyle canımıza bir şey olmasın, ne yapalım? Para dediğin şey kazanılıyor yani bir şekilde. Şimdi ben markete gidiyorum. Sonra görüşürüz. Güzel bir şeyler olursa çekerim size. Çünkü burada A101 var, bim var, şok var. Birkaç yerel market falan daha var. Ben böyle canım sıkıldıkça atıyorum <laughs> kendimi dışarıya. Öyle. Hadi görüşürüz. Çok konuştum yine.
Marketteyken ben yine çok kötü yağmur bastırdı. Şu anda her yer <laughs> şırıl şırıl. Tam yazlık modundayım yani. Biraz şu arabaların dağılmasını bekleyeyim de bayağı kötü, berbat yani şu an. Bayağı. Burada açıyı bir türlü ayarlayamıyorum. Ama eve geldim. Çok bir şey almadım ama size aldıklarımı yine de göstereyim. Ataya şöyle sihirli bir kutu aldım. Açtı bile. İçinden de ejderha çıkmış galiba. Eşim için atlet aldım. Dediğim gibi kendisi yazlık yerden geldiği için arkadan geldi o. Yanına eşya almış ama atlet almamış.
Evet, ben de buradayım, merhaba.
Evet, atanın ejderhası da geldi. Ejderha bu değil mi?
Evet.
Şu kadife tatlılarından aldım.
Ben uçan bir dinozorum.
Akşam için. Ata bunları çok seviyor.
Ben uçan bir dinozorum.
Herkese bir tane aldım. Onu ben çok artık sevemediğim için. Yani yiyorum ama çok sıkılıyorum. Şöyle kendime sütlü bir tane kazandibi tatlı aldım. Cüzdanım canım arkadaşım Demet'in bana doğum günü hediyesiydi. Severek kullanıyorum arkadaşımın hediyesini. Şöyle bir tane daha eşime atlet aldım.
Eşime bir adet boxer aldım. Bunları marketin o çamaşır reyonlarından aldım. Bir de ikisi bir arada kahve aldım. Başka da bir şey almadım. Bunlar da bize yeter zaten. Öyle alışverişim bu kadar. Çok dediğim gibi çok fazla bir şey almadım. Öyle ufak tefek ihtiyaçlar. Sonra da eve döndüm zaten. Yağmura yakalandım. Ata yere ne atmışlar?
Çekirdek kabuğu.
Şehirde tava.
Ne yapsalarmış?
Tavalların üstüne toz serdilermiş.
Yerlere mi atmışlar? Sen başına ne atıyorsun?
<laughs>
<laughs> Eve gidince banyo yapacaksın.
Yapmayacağım.
Mecbur.
Yapmayacağım. <laughs>
Araba gürültüsünden. Biz şimdi annemlere gidiyoruz. Boncuğu bıraktık. Biraz takılacağız, bir çay kahve içeceğiz. Sonra da geri döneceğiz kayınvalideme. Bizimkiler yolda. Araba gürültüsünden duyuluyor mu şu anda bilmiyorum ama biz şimdi arabamız sanayide söylemiştim.
Buldum baba.
O yüzden annemlere yürüyerek gidiyoruz. İşte yol üstünde de bir dut ağacı gördük. Şimdi bizimkiler dut yiyecek. Ben de öyle bir merhaba diyeyim dedim. Kalamayacağız işte bugün. Kardeşimin kedisi hasta. Kedi koronası oldu. Bulaşıcılığı da olduğu için boncuğu götüremiyoruz. Öyle olunca da o kayınvalidemde bıraktık. Biz de böyle birkaç saat annemlerle zaman geçirip geri döneceğiz. Yani bir gece kalırsak, yani birkaç saat gidip gelince bile böyle bir şey yapıyor. Üzülüyor. Biz de üzülüyoruz. O yüzden biraz kalıp geri döneceğiz kayınvalideme. Öyle işte, görüşürüz.
Daha çok var.
Biz şimdi Susurluğun Göbel beldesine geldik. Benim eşim buralı. Rahmetli kayınpederimin mezarını ziyaret edeceğiz. Sonra da uğrayacağımız birkaç yer var. Sonra hızlıca kayınvalidemin köyüne geçeceğiz. Öyle size yoldan da biraz çekim yaptım. Aslında dün gelecektik ama hava biraz kötüydü. Yağmurluydu da. Öyle bakalım. Şimdi ziyaretimizi yapalım. Sonra yine görüşürüz.
Böyle tekmeyi kaldır, tekme de vur. Hadi.
<laughs>
Niye güldün anne?
Yok, gülmedim. <laughs> Poposuyla ittiriyor.
Onu yapmıyor, sırtımı yapıyor. Git hadi. Şimdi git.
Biz şimdi köye geldik. O kadar çok sincap var ki. Yerlerde görebiliyor musunuz <laughs> bilmiyorum ama. Şuradan zıplıyor. Beni görünce muhtemelen kaçışacaklar. Şeylerin üstünde görebiliyor musunuz sincapları? Her yerdeler. Bakın şuraya.
Merhaba.
Bir sürü.
Bak bak kavgaya bak. <laughs> Öbürünü itiriyor.
Merhaba. Nereye gidiyorsun sen? Gel buraya.
Baksana dutun üstünde de dutu yiyorlar.
Aa, bir sürü sincap ailesi ya burası.
Sessizler. Kerataları sarmışlar.
Ya valla gözümün gördüğünü kameraya gösterebilsem, en uçta dudun dip üstünde bildiğiniz dut yiyor sincap. Ama görüntü çok şey yapıyor, bozuyor. Şu teyzenin bahçesinde bir de karşı bahçede böyle iki tane kocaman böyle artık böyle asırlık diyebileceğim meşeler var. Bu meşe palamutundan dolayı muhtemelen bu sincaplar burada. O kadar çok ki her an bir yerden sincap çıkabiliyor. Çok güzel. Bir de zaten az nüfuslu bir köy. O yüzden hayvanlar için de bayağı doğal yaşam alanı.
Başka atmaya geliyor zaten buraya.
Hı. Bak dutun ta ucuna çıkmış, dut yiyor orada bak.
Seyfullah'a dedim. Gel artık gel. Onlar bir tane iki tane
Merhaba.
Çok çok demin bir girdik.
4-5 tane var onlar.
Şu bahçe doluydu şurada.
Bazı vuracak gibi ama gülüm ben kendim bulamıyorum. Ben geleceğim diyor. Yürüye gitsen derim, gideceğim derim ben de.
Evet, bak şuraya yapacağım. Bak şuraya.
Ne edeceğiz?
Şuraya. Şuraya al bakalım. Eş. Minisini ekeceğiz. Şurasını eş bakalım azıcık. Es. Azıcık derin derin. Şu. Bak bak dur. Dur dur dur. Şu tut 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 be tut ya boyunda bak. Dur, dur. Şimdi aç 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 Allah dur ha. Dur.
Mısır mı ekeceğiz?
Mesele gelelim ya. Ört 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 şimdi. Ört şuraya. Ört ört. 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 Ha, ha, ha. Bak çık şimdi.
Baba.
Ha gitti.
Mısır olacak.
Aha evet, benim oğlum mısır ekti.
Şuraya da dik bakalım be.
Hadi bakalım.
Al bakalım çapayı. Kas şurasını. Kas açık kuvvetli dur be. Dur dur. Çok dağıttırmayacağım. Dur dur dur. Dur dur.
Ben anlamıyorum.
Bak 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 bak. Ha, tut bakalım. Dur bakalım. Şu şu. Şu derin ha. Tut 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 tut. Dur bakalım şimdi dur. Dur dur. Tut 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 lan. Bırakma çapayı yok. Bak.
Çapayı tut oğlum.
Dur bakalım bak bak. Dur kaçma.
Fırladım mısır.
Fırladı bak kaçıyor bak. Bakalım ekelim bakalım senden buraya.
Beni ekmeyin diyor.
Sen de ha. Açık ört şimdi. Ört ört. Şu ört. Şu ört şu ört. Şu.
Dur bir şeyler örtebilirim.
<laughs> Ha, burada dursun bak. Nereye gitti? Ha?
Süpürgeyle örtebilirim.
Ha?
Süpürgeyle.
Süpürge olmaz ya bunlar çapa değil. Bak şu şu.
Süpürgeyle örtebilirim.
Ama düzlüyor mu? Bunlar elleme. Dur şunu bak. Bak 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 bak. Bak. Bak şuraya ekelim bak bak.
Tamam ek çapayı sen.
Aha, tut tut tamam. Bak şuraya da ekelim bakalım belli olsun senden ektiğimiz. Şuraya ekelim bak bak bak. Şuraya ekeceğiz.
Tamam ben süpürgeyi bırakıyorum.
Ha? Gördün mü? <laughs> Mısırları öyle ekiyorum. Ha, bak. Orada dursun.
Nerede?
Sulayacağım mı sarı?
İyi olursun bakalım. Bak çeşmede güzel.
Hadi al gel oğlum. <clears throat> Hadi.
Çeşmede var ha. Heh. Üstünü ıslama ama az aç. Çok aç, az aç. Aç. Çeşmeyi aç. Çok açma, üzerine sıçrar. Az aç. Heh.
Allah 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 getiriyor.
Heh. Getir sulayalım bakalım. Yeter, al gel.
Geldi su.
Hadi getir babacığım.
Çabuk.
Bir tavası geliyor.
Koş koş koş.
Can suyu verelim.
İçmez mi?
Torunlara can suyu ver. Isla bakalım.
Nerede? Bu mu?
Şunları, şunları dur. Hepsini oradan dök bakalım.
Hepsini dökme.
Acık gel gel gel.
<laughs>
Ha. Su.
Geldi mi? Biraz daha su getireyim mi?
Getir bir daha, torunlara getir.
Hadi. <laughs>
Getir bakalım.
Hatıra çekiyorum bunları bakalım.
He?
Hatırlayacak mı büyüyünce?
Merak ediyor ya. Düşme, yavaş gel. Geliyor mu?
Getiriyorum suyu.
Gel bakalım gel.
Ata hepsini bir yere dökme böyle. Az az dök.
Hepsini bir yere dökmeyin bak.
Hepsini birden dökme bak. Yavaş yavaş dök hadi.
Şu yavaş yavaş dök. Azar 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 azar. Şu tut tut ha. Tut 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 git git.
Hmm. Aferin sana.
Ha. Şu bir dur gel, bir dur bir dur gel. Gel gel gel. Şunları da tık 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 susuz kalmasın. Tık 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 tık. Aferin lan, aferin. Oo, oldu.
Aferin sana.
Biraz daha su
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu lan. Vay anasını vay.
Şimdi teyzesinin bahçesinden çiçekler aldık. Bunlar köklenecek.
Eşyalarıyla.
Bir de sardunyalar aldım. Şurada rengarenk. Hepsinden var.
Sen
Burada da bunlar da işte suya bırakılacak, köklenip sonra bu cam güzeliymiş bunun adı. Hadi bakalım.
Dans et.
Dans et. Hadi kıvır kıvır kıvır.
Dans et.
Kıvır kıvır.
Ya sen dans etmeyi mi biliyorsun?
Hadi. <laughs>
<laughs> Ne dedim bana?
Ne?
Otur. Otur.
Hadi otur.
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 Oturmayacak, oynayacak.
Ne?
Otur.
Allah.
Bak bak danslara bak.
Çıldırıyor, çıldırıyor.
Allah. Dansa bak.
Bak buraya bak bak bak. Bak oraya. Gel gel.
Aa.
Kalk kalk. Kalk kalk kalk.
Otur. Otur.
Kalk. Kalk.
Yürüyor. <laughs>
Bak bak nasıl şımarıyor.
Nasıl yoluyor?
Aa.
Bak nasıl şımarıyor bak bak. Bak oyun oynayacak.
Bizim boncuk gibi.
İşte boncuğun irisini düşün o.
Biz eve geldik. Biraz yorulduk ama değdi <laughs> yani bugün bütün günümüz köylerde geçti. Çok da güzeldi. Ata çok eğlendi. Hayvanlar gördü, sincaplar gördük. Çok güzeldi. Eve geldik. Şimdi hemen üzerimi başımı değiştirdim. Makyajımı sileceğim. Sonra bir kahve yapacağım. Sonra dinlenmeye çekileceğim. Bugün de böyle bitireceğiz. Hemen videoyu düzenlemeye oturmam gerekiyor. İnşallah severek izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.